Evet, herkese merhaba. Şimdi dostumuz dedi ki bu dövmenin dedi anlamı nedir dedi. Bu dövmeyi ben de dedi yaptırmak istiyorum dedi. Yaptırabilir miyim dedi.
Evet.
Şimdi ben de tabii dedim ki her dövmenin bir sembol okuması var. Bilge niye bu dövmeyi buraya yaptırdı? Benim kalbim, benim otoritem sol taraftan, yani Allah Rahman benim kalbimde diyeydi. Şimdi arkadaş da dedi ki bize dostumuz, ben de dedi dövme yaptırmak istiyorum.
Çakralar.
Neydi? Biraz şöyle yaklaştıralım.
Çakralar. Yedi çakrayı sırtıma yaptırmak istiyorum dedim.
Çakralar üzerine dedi. Yedi çakrayı dedi sırtıma, omurgama yaptırabilir miyim dedi. Şimdi biz de dedik ki tabii ki biz karışamayız çünkü burada külli ve cüz'i irade var.
Evet.
Lakin çakralar, yani tekamül omurgamızdan geçer dediğimiz yasaya bakarsak, evet omurgada yükselişe çıkacak. Lakin o yükselişe çıkarken dünyevi olarak bir şeyleri bırakması gerekecek.
Evet.
Burada senin kalbine soruyoruz. Sence ee, çakralarına bir daha o dövmeyi yaptırmak hakkında ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum.
Nasıl?
Düşünüyorum yani yaptırmayabilirim. Ee, Çünkü onların hani pozitif olduğu kadar biraz negatifi de şey yapıyor. Hazır olduğumda belki vaktiyle. Ama kalp şu an çok sıcak geldi.
Kalp daha sıcak gelmiş, ilham olmuş kendisine.
Sıcak geldi. Evet.
O yüzden sevgili dostlar, vücudumuza dövme yaptırdığımız zaman bir kere daha düşünmek, hatta bir değil üç düşünerek yaptırıyoruz. Önemli bir husus. Çok teşekkür ederim.
Belki şimdiye kadar yaptırmamamdaki sebep de bu olabilir.
Belki de buydu. Belki Bilge ile konuşman gerekiyordu.
Evet.
Hızır Bilge olarak sana geldi, burada yetişti.
Teşekkür ediyorum Takriya. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şifa olsun.